Arkadaşlar hepinize koronalı, Ramazanlı ve heyecanlı bir günden selamlar. Yüzümden de anlaşılacağı gibi bugün mutluyuz. Yeni bir araba alacağız. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Aslında kendi arabamla gidecektim de kuzenim gelmiş. Onunla gideceğiz bakalım. Size yol boyunca görüntüler aktaracağım. Sıfır araba alma prosedürü nasıl, onlardan bahsedeceğim. Arabayı göstereceğim. Beraber hafif bir inceleyeceğiz. Zaten o arabayı artık inciğini cinciğini her şeyini kurcalarız. Gizli özelliklerini açacağız ilerleyen zamanlarda. Güzel güzel içerikler bizi bekliyor. Kendinize dikkat edin. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Manzara nasıl ama? Yağmurdan sonra her yer böyle bir yeşillenmiş. Artık bahar geliyor ama işte araba almanın bugüne denk gelmesi çok kötü oldu. Keşke şöyle güneşli bir günde olsa güzel olabilirdi. Her türlü güvenlik önlemini alıyoruz. Çok gürültü var burada şu anda.
Çekmiş.
Olmuş mu sigorta?
1170 diyor, çekmiş parayı.
Aynen. Peki.
12'yi 8 geçe. Hatta şimdi çek.
Tamam o zaman birazdan gelir kağıt. Evet arkadaşlar biraz aksama oldu. Bugün teslim edilemeyecek bir durum vardı aslında ama sonunda ayarladık. Bugün teslim alacağız inşallah. Şu anda Seat Öztürkler'deyim. Size şöyle göster. Burası Sakarya'nın Seat Bayi. Şimdi aracımızı teslim alacağız. Ben de size göstereceğim bütün donanımlarını, opsiyonlarını. Ekstra çok güzel opsiyonlar var. Onların hepsini size anlatacağım. Hepsini göstereceğim. Neredeyse bir 15-16 bin lira kadar opsiyon var. Sadece deri koltuk 13 bin lira. O yüzden güzel gözüküyor aslında yani. Bakalım acaba Türkiye'de tek mi bu deri koltuk onu bilmiyorum. Size yazarsanız yorumlara sevinirim. Ben daha önce hiç görmedim deri koltuk olan bir Leon. Tamamen deri ama tam deri. Şimdi gelin içeri geçelim. Bak burada da FR'lar var. Ya FR vardı. FR istemedi kendisi. Biraz daha yaşı itibariyle Excellence'a yöneldi. Excellence alacağız. Bak bu da style.
İmza. Altına da. Evet. Aynı şekilde yine.
Maskeli araba alıyoruz ya. Vallahi işlem yaptırmaya gidiyoruz. Şş, seninki buradan acaba. Var mı? Heyecan var mı? <laughs> Heyecan yok mu? Heyecan kalmadı sabahtan beri değil mi? Vallahi arkadaşlar bugün almak için çok büyük emekler harcadık. Ciddi ciddi yani başkası uğraşmaz bu kadar.
Ama güzel be. İçi çok güzel. Bak dışarıda far yıkama var, görüyor musunuz? Bu araçta kış paketi olduğu için, kış paketinde değil mi bu opsiyonu? Kış paketi olduğu için far yıkama var. Ben Leonlar, diğer Leonlarda da pek fazla görmedim bunu. İçeride koltuk ısıtma falan var. Excellence'lar biraz daha yüksek oluyor arkadaşlar. FR'larda 1 santim daha düşük oluyor. FR'ların süspansiyonu da bunların iki standart süspansiyon geliyor. Rengi urban gri. Şöyle bagajı açık. Jantlar 17. Bagaj havuzu nerede, evde mi? Ha, fabrikada. Şimdi sigortasını bir ödeyelim bakalım. Güzel ama plakanın böyle denk gelmesi iyi oldu ya. Artık böyle isteğe göre veriyorlarmış. Arkadaşlar yeni plakamız EY. Eren Yıldırım'ın. Araç kuzenimin bu hani Ibiza vardı ya, Ibiza Cupra, bak onun satış videosunu yukarı koyayım. Hani Ibiza Cupra diyorum da yavru Cupra, biz dalga geçiyorduk onunla. 1.400 beygirlik bir Ibiza'mız vardı. Onun yerine bu aracı aldı satıp gene Seat'a döndü. Çok araç baktık ama en son bunda karar kıldık fiyat performans olarak. Araba şimdi o satış noktasına gidiyor. Artık bununla böyle OBD 11'la oynayacağız. Bütün sinyaller, stoplar falan böyle özelliklerini, gizli özelliklerini hepsini açacağız. Evet arkadaşlar, sonunda araca kavuştuk. Kuzenim gitti şimdi, işi var, adam arabayı alacak zamanı bile yok. Hemen geldi, imzaları attı gitti. O yüzden ben hemen ilgileniyorum. Arabayı götüreceğim, benzin alacağım. Onları göstereceğim. Size arabayı anlatayım. 1.5 TSI, Eco TSI, 150 beygir ACT bir araç. En dolu versiyon, Excellence versiyonu, LED farlar işte gördüğünüz üzere far yıkama var. Far yıkama dediğim gibi kış paketiyle gelen bir opsiyon. İşte 15-16 bin lira kadar opsiyon var. En güzel opsiyonsa şu. Şu deri koltuklar. Yani harbi efsane koltuklar var arkadaşlar. Çok çok güzel koltuklar var. Bu yanları böyle delikli deriler. İşte şöyle görebilirsiniz. Koltuklara bayıldım ya. Kolçak var. Ayrıca arka tarafta da kolçak var. Bu araçta deri paketi olduğu için arka tarafta da şöyle bir kolçak geliyor. Normalde bu kolçak Leon'larda yok. Alcantara ve deride bu kolçak geliyor. Bu şekilde ya, sıfır kokusunu özlemişim. Ciddi anlamda özlemişim. Çok güzel kokuyor şu anda. Ya, arabayı şansıma gene ilk kilometre ben kullanacağım. Bu benim 3. sıfır arabam almak gibi olacak, öyle söyleyeyim size. Bu arada araba kaç kilometredeymiş? Vallahi şu an heyecanlıyım. Biraz hızlı anlatıyorum. 9 kilometrede. Dediğim gibi hayalet. İçeride her şeyi var. Dolu dolu bir araç. FR almadı. FR vardı ama FR'da opsiyonlar yoktu. İşte anahtarsız çalışma yoktu. Anahtarsız giriş yoktu. Bu araçta onlar var. O yüzden FR'a yönelmedik. Onun yerine Excellence aldık. FR kırmızıydı aslında ama hani bize hitap etmiyordu. Böyle park sensörleri. Ön tarafta çarpışma önleyici var. Bu çarpışma önleyiciyi Adaptif hız sabitlemeye ACC'ye çevrilebiliyormuş. Onu deneyeceğim. Onu yaptıracağız ilerleyen zamanlarda. Böyle 17 jantlarımız var. Şöyle göstereyim ben size. Burada hızlıca anlatıyorum. Ben ileride bu aracın incelemesini sizlere çekeceğim. Tüm detaylıca bütün incelemelerini yapacağız. Bütün sürüşlerini yapacağız. Zaten sürekli bizde olacak bu araba. Yani Leon'un içinden, altından girip üstünden çıkacağız. Size başka değinmek istediğim tamponlar farklı bak. FR'larda biraz daha tamponlar sportif oluyor. Biraz daha bu araç yüksek. Ama bu gri renkle bu uyum çok güzel olmuş. Kırmızıda bu renk, bu araç böyle yakışmıyor. FR'lara kırmızı yakışıyor ama bu araçlarda fazla fazla yakışmıyor açıkçası. Hadi gelin içeriye geçelim. Şöyle ben size anahtarsız giriş çıkışa göstereyim. Bak şimdi bunu buraya bastık. Hop. Kilitledi. Geldik. Açtık. Ayna katlamalarımız var, onlar tabii ki olması gerekiyor. Şurada bir aydınlatmalı bir eşiğimiz var. Ambiyanslarımız mevcut. O abi deri koltuk cidden çok güzel. Ancak elektrikli koltuk gelmiyor. Yani bir o eksik. Elektrikli koltuk olsa güzel olurdu ama Leon'larda opsiyon dahi alsanız elektrikli koltuk gelmiyormuş. Konsol çok güzel değil mi? Ayrıca yanına bir de Apple CarPlay'i aldık. Şu an kablom yanında değil, birazdan bağlarız onu. Telefonunuzu da buraya yansıtabiliyorsunuz. Bunun bütün gizli özelliklerini açacağız. Video izleyen falan onları yapacağız. Şu ekrana bayılıyorum. Anahtarsız çalıştırmamız var. Bir kere basıyoruz. Evet, ilk çalışmamızı yapalım bakalım. 15 kilometre menzilimiz varmış. Frene basıyoruz. DSG bu arada araç. Otomatik vites. 1.5 TSI'ler çok sessiz arkadaşlar. Bayağı sessiz. Şu anda yüksek devirde çalışmasına rağmen çok sessiz motora sahip. Bunun yakıtını da deneyimlemiş olacağız. Çok merak ediyorum aslında yakıtını. Daha önce muhabbet olmuştu. Benim aracım 1.4 125'lik güzel yakıtlar var. Bunların daha az yakması lazım. Çünkü iki silindir modları var. Buradan müziği görebiliyorsunuz. Ayrıca buraya mesela bunların simgeleri de geliyor. Bakalım şu PlayStation'ı ekleyeyim buraya. Bak buraya geldi. Çok da güzel gözüküyor. Bir harita olsa güzel olurdu. Harita yok. Böyle. Bu tarz donanımlar var. Şimdi gidelim bir benzinimizi alalım. Sonrasında yolumuza bakacağız. Koltuk kısmımı açıyorum. Hava biraz soğuk. Koltuk kısmı güzel detay ya. Ayrıca bunda geri görüş kamerası da var. Bak geri görüş kamerası Excellence'larda geliyor. Böyle çok fazla iyi göstermesi de bir geri görüş kamerası var. Ayrıca çarpışma önleyici de mevcut. Şimdi yavaştan çıkalım. El freni kendini saldı. Abi sıfır araba cidden güzel ya. Bakalım Leon nasılmış, konforu olsun. Ama sessizlik cidden hissediliyor. Benim arabam çok çok daha sessiz. Şöyle ekranımıza Front Assist, Park Station'ı alayım. Bir emniyet kemerimi takayım, birazdan uyarı verecek.
Yani ilk hissettiğim koltuklar böyle çok güzel sarıyor. Ciddi anlamda güzel sarıyor. Şurada BP var. BP'den gidip bir yakıtımı fullleyeyim. İlk kilometrelerde sakin kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla gazlamadan, aracı yormadan kullanacağız. Sunroofları açamıyoruz. Hava yağmurlu böyle hafiften. Ya adamın işte o kadar çok işi var ki çalıştığı yerde çok yoğun, aşırı yoğun. O yüzden arabayı dahi işte ben teslim alıyorum. Bak şu anda iki silindir moduna gidiyor arkadaşlar. Şöyle eko modunu gösterebilirim size. Allah'ım 10 kilometre olacak. Araba eskiyor. Farlarımız LED. Gece çok merak ediyorum nasıl olacağını LED'lerin. Hız sabitleme var. Onları söylemeye gerek yok zaten. Dediğim gibi buna ACC yapacağız ilerleyen zamanlarda. Biraz binelim, biraz eğlencesini alalım. Sonra ACC yaparız. Şu an koltuk ısıtma güzel çalışmaya başladı. BP'den yakıtımızı fullleyelim. Ne kadar alacak, deposu ne kadarlık bilmiyorum. Şu anda bir 15 kilometre mesafe gösteriyor. Aman dikkat edelim. Bak bu kazalar hep ilk dakikalarda oluyor. Bilginiz olsun. Böyle ilk andaki dalgınlıklar, işte heyecan, bu tarz şeyler kazaya sebep oluyor. Bunun deposu sağda diye hatırlıyorum. Şuradan girip sağ tarafa yaklaştıralım. Yine maskemi takacağım. Arkadan maskemi alayım. Cidden sessiz ya. Cidden sessiz motor arkadaşlar. Daha soğuk olmasına rağmen yani 1.5 TSI'ler kullananlar yazsınlar. Harbiden sessiz. Hadi ben bir yakıt alayım geleyim. Abi dolduralım. Şuradan hemen maskemi takayım. Sonra ödememi yapacağım. Evet, ilk yakıtımızı alıyoruz arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla kazasız belasız sürer. LED'lerimiz çok güzel ama gece gece görmek istiyorum. Çok güzel ya.
Dilim ağır konuşmuş boşa.
Arkadaşlar şöyle sürüş modları da var. Bunlara ekstra bir mod daha açacağım OBD Eleven'la. O da güzel. Bak bu çok güzelmiş ha. Bunu sevdim. Ortada böyle bir resim gözüktü mü de.
Öyle. Şimdilik bu araçtan bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoların devamı gelecek. Hepinize teşekkür ederim. Bir hayırlı olsunuzu da alırım. Arkadaşlar umarım hayal eden, isteyen herkes hayal ettiği arabaya kavuşur. Hepinize kazasız belasız sürüşler dilerim. Hepinize teşekkür ederim. 11 oldu. Daha bu 60, 100, bu da bizim araba gibi kilometrede yükselecek hızlı hızlı öncekiler gibi. Arkadaşlar bu arabayı alana kadar kaç tane araba baktık. Hatta 508 ile anlaştık. Sağ olsun Peugeot Ekin, bu Sakarya'da Ekin bize ayırdı. Ya talihsizlik işte alamadık var ya, 508 böyle GT Line çok güzeldi. Ya bu da güzel ama o tabii böyle biraz daha büyük falan, bir de dolu doluydu. Hatta o araba geldi, videosunu çektim. YouTube'a yükledim, <laughs> paylaşamadım çünkü işte talihsizlik oldu dediğim gibi. Ama onun videosu hala bekliyor orada YouTube'da. O da çok güzeldi rengi falan. 10 numara bir rengi vardı. Hayırlısı olsun, başka bir yerine gitti o araba. Ama bu da çok güzel. Bu da mutlu etti bizi açıkçası. İlerleyen zamanlarda göreceğiz bakalım nasıl olacak. Öyle. Yani büyük ihtimalle heyecanım sesimden anlaşılıyordur. <laughs> Egzozlar da çift bak. 1.5 TSI'larda çift, 1.4 TSI 150'lerde de çift. Bizde tek. Yani 1.4 125'lerde tek.